Madalya kazanır. Abi çocuklar kayıtlara geçsin. Kayseri. Buraya bakın.
Erciyes yarışlarına göre U on bir kızların sonuçlarını açıklıyorum. Üçüncü Zeynep Nisa Yere Basmaz, Kayseri. İstanbul. Madalyalarını vermek üzere Kayak Federasyonu Başkanı Sayın Ali Oto'yu kürsüye davet
Gel madalyonu da federasyon başkanından al. İlk madalya.
Birinci ilk gününü tamamladık. İkinci günü hava şartlarından dolayı erteledik. Kayseri'ye gelince Kayseri bu gibi organizasyonlar e, çok kolay hallediyor. Kayseri dünya kupaları yapmış bir Erciyes Dağımız var. Dünyada e, sayılı tesisleri olan çok özel bir dağ yapısına sahip olan bir dağımız. Ama organizasyonları da çok iyi yapıyor. Bu organizasyonların artık dünya ayağı olsun, dünya şampiyonaları olsun, daha ilerisinde olimpiyatlar olsun yapmaya hak ediyor ve yapmaya da aday. Ve ileride de bunu çok iyi yapacak. Kayseri çok güzel bir dağ kurdu, çok güzel bir organizasyonlar yapıyor, çok güzel. Yani övmekle bitiremediğimiz bir dağımız. Biz hep burada olacağız Kayak Federasyonu olarak. Hep bu dağda yarışmalar yapacağız. Hep birlikte e, mücadelemize devam edeceğiz kayak sporu için.
Ee, Değerli Federasyon Başkanımızın da bildirdiği gibi gerçekten Kayseri'mizde güzel bir yarışa ev sahipliği yaptık. Ee, ikinci etabı da inşallah gerçekleştireceğiz. Ee, Kayserimiz bundan sonrasında da başta board ve alp disiplini olmak üzere tüm kayak branşlarında e, çok güzel e, hem yarışmalara hem çalışmalara imza atacağız. Sporcu eğitim merkezimizi oluşturduk. Yakın zamanda Türkiye Olimpik Hazırlık Merkezimizi gerçekleştireceğiz. Nihai amacımız yıl boyuna yaygınlaştırdığımız güzel bir çalışma atmosferini e, kayak adına ortaya koyacağız. Çocuklarımız, gençlerimiz ve tüm kayak ailesi olarak da bundan yararlanacağız. İnşallah geleceğin teminatı olan gençlerimize, çocuklarımıza olimpik sporcu yetiştirmek adına Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak bu çalışmaların öncüsü olarak da herkese bu imkanı sunacağız. Herkesin eline, emeklerine sağlık diyorum. İnşallah bundan sonrasında güzel yarışmalar dileğiyle katılımcılara da herkese teşekkür ediyorum.
Buraya Milan.
Üçüncü benim.